Haydi bakalım abonelerim. Elektronikten ne kadar anlıyorsunuz? Kablolarla beraber elektronikleri sadece kablolar göstereceğim. Bu kablonun adı nedir? üç, iki, bir. Zaten üstünde yazdığı gibi doğru cevap H D M I olacak. İkinci ve or- kolay seviye. Bu, bu kablonun ismi nedir? üç, iki, bir. Doğru cevap A V olacaktı. Diğer, diğer bir şey diyenler elendiniz. Bu biraz seni zorlayacak veya zorlamayacak. Bu kablonun adı nedir? üç, iki, bir. Ethernet kablosu diyenler kazandı. Diğer, diğer, diğer bir şey diyenler oyun elendi. Ve bunu sadece eski kul-, bir şey kullanan abonelerim anlayacaktır. Ama herkese soruyorum. Bu kablonun adı nedir? üç, iki, bir. Doğru cevap SCART olacaktı. Başka bir şey diyenler elendi. Ve yeni kablo olarak bu ek-, bunu ekledim. Üstünde Digiturk yazıyor. Buraları da parlak parlak. Bunların içindeki şunların ne olduğunu hiç bilmiyorum. Sesi bile bayağı bir değişik. Eğer sadece bir tanesini bilebildiysen elektronikten hiç anlamıyorsun. İki tanesini bildiysen yarısını anlıyorsun demektir. Üçünü bildiysen tamam, tamamına yakınsın ama bu hepsini anlayabildiysen sen bir kablo ustasısın ve internetten ve tüm kablolardan anlıyorsun.